Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte Casestorm'dayız arkadaşlar ve bugün yüz dolarlık bir yüklemem oldu ve yüzde on beşlik yatırım bonusuyla birlikte yüz on beş dolarlık mükemmel bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Eğer sizler de benim gibi sitede oynamak istiyorsanız yatır kısmına girip burada açılan sekmede istediğiniz ödeme yöntemini seçip ardından promosyon kodu kısmına gelip küçük ya da büyük harflerle fark etmeksizin aludhx yazıp tike bastığınızda yüzde on beşlik bir yatırım bonusuna sahip oluyorsunuz ve eğer site ilk kez kayıt olduysanız bedavadan bir dolarlık bakiyeyle başlıyorsunuz. Bu bakiyeyle ister kasa açın ister bedava yapın, her şeyi yapabiliyorsunuz. Siteye yükleme yaptığınızda paranız havaya gitmiyor. Hem sitede seviyeniz artıyor hem de sitedeki aktif bir tane parakort bıçak hediyemize katılmış oluyorsunuz. Bu bıçak artık açıklansın. Casestorm yetkilileri, ne olur sesimi duyun. Hani bayağı bir katılımcısı var. Bayağı bir yüklemesi var. Hani patlamasına çok az kaldı diyor. İki kaz arttı diyor. Patlamıyor abi. Bu patlasın, yeni hediyeler açacağım. Patlamıyor artık, kafayı yiyeceğim. Ve bu bütün hediyelere ek olarak şu anda her Casestorm videosunda olduğu gibi bu videoda da bir adet Casestorm bakiyesi kodu bulunmak. O kodu bulan ilk kişi direkt siteye giriyor ve şuradan sağ oka basıp promosyon kodu kısmına o kodu yazıyor. bir dolar, beş dolar ya da on dolarlık Casestorm bakiyesine sahip oluyor. Genelde beş dolar çıkıyor, bilginiz olsun. Bugün yanımızda Volkan var. Volkan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Katlıyoruz bugün ya. Bence ilk videoda feci battım.
Umarım.
Bugünün ilk videosu çok kötüydü. beş yüz eksideyiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu görmüş olduğunuz Glock on sekiz Shinobu az açılmış hediye ediyorum. Float'u yine yüksek çünkü <laughs> bayağı order'a topluyorum bunları sizler için. Bu görmüş olduğunuz Glock on sekiz Shinobu'yu kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabımı takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar. Bugün iki video yayınlanacak. İkinci videoda aynı şeyleri yapmanız gerekiyor. Dünkü hediye ne yazık ki açıklanamayacak çünkü dün yayınladığım bir video silindi. O yüzden araya kaynadı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hani beş yüz olmasa bile bir üç yüz alsak tolere eder beni. Hangi kasayı açalım?
Çukulu Crimson Heart kasası hoşuma gitti aslında, onu açabiliriz.
Bundan beş tane yolluyorum o zaman direktman. Hadi bakalım. Bayağı bir verdik. Güzel bir şey gelsin. Kötü bence ya. Şu güzel bu arada da.
Kötü başladık.
Bir kere daha ben bir beşli, üçlü yollamak istiyorum. Hadi be oğlum. Case Storm'u da özlemişim ya bu arada. Bayağıdır çekmiyorduk. Abi Bloodsport falan çekmemiz lazım. Zor iş. Zor iş yani. Bayağı zor iş. Bu beş dolarlık yine iyiymiş bu arada. Gidelim bir şu envanterdekileri satalım. <laughs> Bayağı kötü. on dört. Biz kaç açtık? Allah güzel bir zarar var Volkan'a. on beşteki zarar.
Evet.
Bir daha yolluyorum.
Yolla abi.
Hadi bakalım be. Hadi be Casestorm öde. Şuna kaydını düşünsene.
Hadi bir confirm it.
Bu ikisi de iyi de. Yani okey, yine nispeten güzel. Bu arada arkadaşlar sitede yirmi dört canlı destek bulunmakta. Buradan destek taleplerinizi açıyorsunuz. Size zaten hızlıca yanıt veriyorlar. Bazen gecikebiliyor. Çünkü İngilizceyi çok bilmiyor adamlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Problem yaşamazsınız. Gelin hemen bir savaş yapalım. Volkan bence aynı kasayı battle'a koyalım. Ne diyorsun? Güzel ödeyebilir gibi geldi.
Olur abi.
Ama ben şeyi de yapabiliriz bak aslında. Farm Covert var. Covert dediğimiz kırmızı skinler var ya. Farm yazınca mı çıkıyordu ya? Bakayım. Yo. Covert yazınca çıkıyordu sanırım.
Direkt silah.
Evet. Bak bu. Kasa bu.
Evet evet. Direkt silah isimleri yazınca çıkanlar da var abi.
Mesela hangi silahın ismini yazalım? Battle mı? Hangi silahın ismi söyle.
M dört olsun.
M dört diyorsun. Hangisi? Bu mu?
A bir S şu ikinci sıradaki aynı.
üç tane koydum. Hatta dur bir tane daha dört koyalım. Ben bu sitedeki best bloğumu unutmuyorum. iki ve iki ve yanımıza Smurf diye alıyoruz abi. Bu pembeli adam benim best bloğum bu sitedeki. Karşıya da Baiter'la One Tap'i koyuyoruz. Hadi bakayım oğlum. Güzel bir katlama geliyor bence.
İnandık.
Kötü.
Şu an bayağı kötü bir başlangıç. Hadi be oğlum. Bu zaten farm kasası. Yani bir silah vurmadığımız sürece yukarıya baksana. Full altın oldu. Aynısından. Bak buraya da farklı bir şeyler açmışlar.
Bir tane vurursak winletir ya bize şeyi.
Ama son. Gelmeyecek ya sanırım. Çok mu farm denemedik? Ben anlamadım ki, gelmedi. Yok. Mokoko. Bugün Case Storm da bize acımıyor galiba. Hadi oğlum bari bunlardan vuralım bir şeyler be. Case Storm. Öndeyiz şu anda. Kazansak da bir şey kazanamayacağımız için. Vallahi kaybettik ha. Case Storm da bizi özlememiş.
Son kasa.
Bu ne ya? Vallahi kaybettik. No. <laughs> Hayat bitti.
Kaybettik.
Hayat bitti. <laughs> Arkadaşlar yani yalan yok. Her zaman kazanamıyoruz. Yapacak bir şey yok ya. Bazen batıyoruz. Gel ver Case Storm, Storm coinlerimizi kullanalım. Buradan abi cephaneliğe girelim. Maksimum sekiz yüz yirmi beşe bakalım ne veriyor. Burada arkadaşlar on sekiz yaşından küçükseniz bu tarz sitelerde oynamayın. Maddi durumunuz kötüyse aynı şekilde bu tarz sitelerde oynamayın. Gerek yok. Yani her zaman kazanamayız. Bugün battık. Bak buraya anime kasaları gelmiş. Bunlar yok da. Bunu açabiliyorum acaba. Tanjiro Komondo. Bulayalım bakalım bir tane. Hadi lan Tanjiro. Tanjiro. Gelene bakar mısın ya?
Bugün Castron bize vermiyor ya.
Bugün Keystone bize vermemeyi bırak, sert sert pompalıyor gibi hissettim ben ya. Arkadaşlar ben bir bakiye yükleyip geleyim. Bu iş böyle olmaz. Çok kısa oldu çünkü. Evet arkadaşlar yüz dolarlık bir yükleme daha yaptım. yüzde on beşlik bonusla birlikte bu kadar şeyimiz var. beş centte komisyona gitti. Yapacak bir şey yok. Katlayacağımıza inanıyorum. Volkan bir de aynısı yaşanmasın. Battle daha yapalım bence sadece. Ne yapacağım biliyor musun?
Biraz daha garantiye oynayalım bence bu sefer.
Yok öyle bir şey yok. Ne garantisi? Garanti maranti yok. Direkt domaltıcı olayacağım şu an. Gör sadece sen. Neonoir, Bloody Love Letters, Semukao, Neonair. Olmuyor bir tanesi. İki tane mi? Oğlum iki tane Neonair var lan. Bir tane de bundan koyalım hadi. Bak iki ve iki. Çok az kasa. Yanımıza yine Smurf diye alıyorum. Ya tarih olacağız ya tarih yazacağız. Hadi bakayım oğlum diyelim ve yollayalım direktman. Neonair'i vuralım. <laughs> otuz dolar nasıl çöpe atılır? Hadi Bloody Love Letters. İyi. Adamınki daha iyiymiş ya. Yine mi bat ya? Yine mi battık? Aha adam da çekti.
Yok.
Son kasa. Hadi lan Crown Foil. Hadi lan Crown Foil. Donkut. Vallahi son anda kazandık.
Oo.
Vallahi son anda kazandık ha. Ucundan. Ama kar yok. Kar yok. Sat devam abi. Bir battle daha.
Verdiğimizi aldık.
Evet. Bu battle biraz uzun oldu ama yapacak. Bu video biraz uzun oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kar lazım. Yani karda kapatmak istiyorum en azından. Şimdi e, şundan, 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 şundan olmuyor. Şunun birini çıkart. Şundan. Tamamen rastgele koyuyorum bu arada. Sitedeki kasaları <laughs> denemiş oluyoruz. Bir tane çap çap da koyamıyorum. Ne koyalım lan? Ha, P iki bin. Volkan izle. <laughs> Kârı izle bak. Smurf diye alıyorum yine yanıma. Hızlısından tatlış bir battle. Hadi bakayım oğlum. Şu Donk'u da güzel vurduk bu arada.
Evet evet bu toparladı zaten bizi.
Boş geçti. Bu pahalı, ben bunu görmedim bu arada. Hadi lan Smurf, sana inanıyorum. Güzel. Ama kasa on bir ya. <laughs> Sanki biraz sıkıntılı gibiyiz ama. Bu on birlik kasayı ödemiyormuş abi. Onu görmüş oldum. Karşısı öne geçti. Bu arada on birlik çekmiş. Vortex'in Minimal Wear on bir dolar mı oldu? Bir tane de çekmeyin ama be aga. Hadi be Sovereign Rage. Tamam. Bu kasa ne? Zaten kasa on bir. Full Sovereign Rage mi var sadece? Oha!
Oo.
F N'si de varmış. Oğlum bir daha F N.
Hadi bir F N daha.
on!
Evet.
Vuruyoruz. Vuruyoruz. Çekin bir şeyler çekin. Bir şeyler çekin. Oğlum iki yüz otuz.
O five seven neymiş öyle abi?
Nasıl iki yüz otuz olduk biz? Ben görmedim Five Zone, adamlara bakıyordum. Hadi oğlum. Bizde bizde. Yine abi bin. Kaç aldım?
Güzel ödedi.
yüz yetmiş beş. Bu bizi hala kurtarmaz bu arada. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu yüz yetmiş beşle de sonraki videoda devam edelim. Sonraki videoda deneyelim. Çok vuramadık ama ben vuracağımıza inanıyorum. Volkan, videoya katıldığın için çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.
Hayırlı geceler. Allah'a emanet.